Allah Allah, burada da yok. Nereye gider bu kadın anlamıyorum ki.
Erol sen neredesin sabahtan beri? Çatladım meraktan.
E buradayım, niye çatladın? Otur bakalım, sakin konuş.
Erol'cum nasıl sakin konuşabilirim? Lale evi terk etti mi? Onur arayıp size bir şey söyledi mi? Bunları hemen bana söylemen lazım.
Alper Tunga öldü mü, ıssız acım kaldı mı?
Erol.
<laughs> Tamam. Üf ya, üf, tamam evet gündemimiz buydu ama işte karımla babam gidince gündemimiz kaydı anamla.
Karını anladım da babana ne oluyor?
Babam hayın çıktı Pelinsu. Kendisini şutlamak zorunda kaldık.
Ne hainliği?
Senin olaylardan haberin yok tabii. Nikah olayı.
Ha gözlüklü kel. İnanmıyorum ya, babam böyle bir şey nasıl yapar?
Yemin ediyorum perişanız, ailecek çok kötü durumdayız. Biz bütün planları yaparken kapı arkasından fare gibi dinlemiş.
İyi de baban o gün günler sonra ilk defa dışarı çıkmamış mıydı?
Ah anacığım çıkmıştı da işte takıntılı adam keline su değmiş. Allah'ım sanki bir şey olmuş. Keline su değince bunun siniri bozulmuş. Bütün motivasyonu gitmiş, eve dönmüş. Bizi konuşurken görünce de saklanmış. Tatar Ramazan gibi ben bu oyunu bozarım demiş ve bozmuş.
Bak sen Tatar Şadi'ye.
<laughs> Doğru dedin Tatar Şadi. <laughs>
Annen az bile yapmış.
Da işte benimkinin de olaylardan haberi yok. Babam giderse ben de giderim demiş, evi terk etmiş geri zekalı sanki kendi babası.
Bak bu güzel işte. O da mı evi terk etti?
Evet evi de terk etti, şirkette de yok. Baksana buraya da gelmemiş.
Ay Erol'cum güzel yanından baksana. Bak şirkette yok. Bir sessizlik, bir sakinlik. Bak rahat rahat konuşabiliyoruz.
Hayatım güzel de işte Filiz olmazsa olmasın da içinde iki tane çocuğum evladım var benim ama. Ayrıca babamla ikisi şu anda düşman topraklarında.
Nasıl yani? Yıldız teyzelerde mi kalıyorlar?
Ay sorma, çok perişanız, orada kalıyorlar. Vallahi orada kalıyorlar. Çok perişanız, parçalanmanın eşiğindeyiz aile olarak. Ayakta kalmaya çalışıyoruz, sağlam durmaya çalışıyoruz.
Erol.
Kol kola kızım bir acımı yaşatmıyorsun ama. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Annem de karalar bağladı, bir yol bulmaya çalışıyor.
Bitti mi Erol?
Bitti şu an.
Acını yaşadın tamam. Siz bunları düşünürken Onur'u düşünen yok tabii. Bak saat kaç oldu hala yok ortada. Erol. Hadi ara.
Kim ara? Ben ara. Kimi ara? Onur'u ara. Oha Pelinsu. Ben kendi canımın derdine düşmüşüm. Korka korka geldim ben buraya. Videoyu kesin izlemiştir. Boğa gibidir o çocuk şu anda. Ben de kırmızı. Benim adım kırmızı. Öyle düşün.
E ne yapacağız o zaman?
Bekleyeceğiz hayatım. Bekleyeceğiz. Annemden haber bekleyeceğiz. Emir komuta zincirinin dışına çıkmamaya çalışacağız. Çok mağdur durumdayız. Ailecek çok perişan.
Erol tamam gerçekten anlaşıldı tamam.
Of çok zor durumdayız.
Bu saate kadar işe gelmemiş olamaz. Bu işte bir tuhaflık var. Nerede ki bu? Hah Melek. Ee, Onur hakkında bir bilgin var mı?
Evet, az önce görüştük. Birkaç gün şehir dışında olacağı için şirkete gelemeyeceğini söyledi.
Şehir dışı mı? Ee, böyle bir plan program var mıydı?
Hayır, aksine yarın öbür gün buradaki programları fulldü.
Anladım, çok teşekkür ederim. Bir şeyler dönüyor. Benim bunu öğrenmem lazım. Erol, bir şeyler dönüyor, hemen çözmemiz lazım seninle.
Nasıl? Ne dönüyor?
Onur şehir dışına çıkmış, asistanına söylemiş.
Ne işi varmış ki şehir dışında?
Ya bilmiyorum, bence bir işi falan yok ama bizim öyle düşünmemizi istiyor. Ama neden?
Hmm, doğru dedin. Aslında gitmiyor ama bizim öyle düşünmemizi istiyor. Aferin. Ama neden? Bilmem. Sence neden?
Erol, eğer bilmiş olsaydım sence şu anda burada olur muydum?
Doğru. Böyle üstüme üstüme gelmezdin. Doğru düşündün. O zaman diyorum ki bin bilsen bile bir bilene danış demişler. Anacığımı arayalım.
Aramayalım, uçalım hadi, hadi.
Uçalım mı? Anama uçuyorum. Hadi bakalım. Ama bekleme kızım. Aa!
Ay, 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 ay. Ay, ay işte bu kart da ters çıktı. Ay yok tamam dönmeyecek. Yok benim bunu kabul etmem lazım. Bak bu adam dönmeyecek. Yok dönmüyor. Hayır. Yok. Hayır. Ah. Bir dakika. Bir dakika Pelinsucuğum, oğluşum. Siz ikiniz de bu saatte birlikte hem de birlikte burada bu evde olduğunuza göre kesinlikle şirkette bir şey oldu. Evet şirket. Ne oldu? Ne oldu? Çabuk anlatın. Ne oldu?
Sakin. <laughs> Şimdi olan şu. Şirkete bir gittik. Filiz gelmemiş kız. Filiz yok. Filiz kayıp. Kaçak.
Hmm, yok yavrum şey senin senin karın kayıp değil. Ben hemen sana göstereyim bak senin karıcığın nerede? Karıcığın yengoşuyla birlikte kuaförde. Bak böyle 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 geç böyle böyle hepsine bak bakalım renk renk.
Aa! Kuaför de var karede. Aa! Süslü püslü. Aa! Yengemle. Aa! Mutlu Mesut. Ayrıldığının ertesi günü. Bu kız ne yapmaya çalışıyor?
Erol, Erol, Erol. Bizim buraya gelme amacımız bu muydu sence? Gerçekten mevzu neydi acaba?
Amacımız başkaydı.
Me- mevzu mu var? Bir şey bir şey oldu. Mevzu var. Kesin bir şey oldu. Bir, bir kavga çıktı. Onur'la Lale'nin arasında Lale evi mi terk etti? Ne oldu? Büyük bir kavga koptu. A- ayrıldı, ayrıldılar mı? Ayrıldılar mı çocuklar?
Anneciğim tamam bir sakin. Anlatılacak herhalde.
Şimdi Betül teyzeciğim, Onur bugün şirketi aramış ve şehir dışına çıkacağını söylemiş. Ama aslında böyle bir durum yok. Yani biz de Erol'la düşündük, taşındık. Dedik ki Onur yalan söylüyor. Yani biz böyle düşünüyoruz. Bir de gelelim sana anlatalım, sana danışalım dedik.
Kesinlikle haklısınız ve demek ki bir de böyle düşünülmesini istemiş.
Ha, ama asıl soru şu. Neden?
<laughs> Cevap çok basit.
Çünkü Lale hala sözleşme gerçeğini annesine söylemedi. Değil mi? Ama ne yaptı? Videoyu seyrettikten sonra oğluşunu da aldı. Çık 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 çık. Annesinin evine gitmek zorunda kaldı. Ama ne, ama ne? Yani hala annesinden de çok korktuğu için annesine bütün bunlardan bahsedemedi. Fakat bu çatının altında da rahat rahat oturabilmek için ne dedi? Anneciğim, Onur şehir dışına çıktı dedi. Onur da ne yaptı? Lale'nin bu yalanına mecburen ortak olmak zorunda kaldı. Bu kadar.
F B I, C I A, K G B, NASA hepsi senin önünde ayakta şu anda. Ben de ayakta alkışlıyorum.
<laughs> Teşekkürler çocuklar.
Bravo. Ve bu durum Onur'un bize hala neden saldırmamış olduğu durumunu da açıklıyor.
Ve tabii ki Yıldız'ın da. Neden? Çünkü Onur Yıldız'a da yalan söyledi.
Kesinlikle. E biz niye hala boş duruyoruz ki? Ortalığı karıştırmaya devam edelim. Mesela ben Yıldız teyzeyi arayayım ve ona gerçekleri anlatayım.
Ha, Songül'e de mektup yazalım, ikinci mektubu yazalım. Telgraf mı çeksek kız? Eskiden Adana bağlatıyorduk da üç günde bağlıyorlardı. O neydi o?
Ah ah çocuk, ah çocuk, ah çocuklar, ah çocuklar. Siz ikiniz de göremiyorsunuz değil mi? Bakayım şöyle, <laughs> evet göremiyorsunuz.
Neyi göremiyoruz?
Yavrularım, bebeklerim, şu anda düşmanın elinde kim veya kimler var? Hı? Her ne kadar bir hain de olsa benim kocam ve onun işbirlikçisi gelinim var değil mi? Yani bizim onları oradan kendi safımıza çekmeden önce böyle bir hamle yapmamız doğru olur mu? Ay saf saf bakıyorlar. Ay bebeğim bak ay olmaz. Tabii ki doğru olmaz. Peki bizim ne yapmamız lazım? Öncelikle düşman topraklarından o ikisini kurtarmamız lazım değil mi yavrularım?
Peki, asıl soru şu. Nasıl?
Ay bu şu anda onu da buldum. Şu anda onu da buldum.
<laughs> Helal olsun kız, bu sefer düşünmeden buldun. <laughs>
Aynen konuştuğumuz gibi yavrum. Şimdi sen Yıldızlara gidiyorsun ve oradan karını kurtarıyorsun.
Baş üstüne.
Pelinsucuğum sen de Onur'u arıyorsun, konuşuyorsunuz. Belki bir şeyler çıkar.
Ay umarım.
O zaman yavrularım, şimdi ikinizi de sahaya salıyorum. Size gerçekten çok güveniyorum. Haydi göreyim sizi. Haydi bakalım.
Ay Betül Hanımcığım, misafiriniz varmış. Söyleseydiniz daha sonra giderdim alışverişe ben.
Ee, yok tatlım, ben şey yaptım zaten. <laughs> Hallettim ben, tamamdır.
<laughs> Betül teyzeciğim, seni çok öpüyorum.
Anacık <laughs> baş baş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.